Bugün alabalık somon pişireceğiz. Buharda domatesli, biberli, soğanlı. Önce alabalıklarımızı temizleyelim. Bu alabalık, bu somon balığı. Ben önce onu dilim dilim alabalıkları bir keseyim, hazırlayayım. Dilim dilim yapacağız. Aygazda tavada pişireceğiz. Buharda domatesiyle, biberiyle, soğanıyla, sarımsağıyla. Gördüğünüz gibi somon balığı Artvin'den geldi bunlar bana. Artvin barajında yakalandı. Doğradım. Dilim dilim yaptım. Şimdi alabalığımı doğrayacağım. İkisini bir tavada yapacağız. Pişireceğiz. Gerçek alabalık. Rengi, alabalığın rengi neredeyse somona yakın. Gördüğünüz gibi. Bunlar alabalık. Karışık ikisini de dizeceğim. Balıklarımı doğradım. İki büyük baş soğanım piyazlık doğradım. İki baş soğan. İki tane büyük domates. 100 gram kadar tereyağı. Sarımsağım iki diş, biberim var. Yarım bardak çay bardağıyla suyum var. Tuzum var. İlk önce tavaya balıklarımızı, soğanımızı altına döşeyeceğim. Tepsiyi tamamen soğanla böyle doldurun. Balıklar tavaya değmesin. Bir somon, bir alabalık dizeceğim tepsiye. Altta soğan, üstte balıklarımızı sırasıyla bir somon koydum. Bir tane alabalık koyuyorum. İkisi de aynı barajdan yakalandı. Sırasıyla böyle. Tavada bunu buharda yapacağız. Hafif olacak.
Balıklarımı da soğanın üzerine dizdim. İki diş sarımsağımı doğradım. Onu da atıyorum üzerine. Yeşil biberlerimi de böyle rastgele atıyorum üzerine. Domatesi de üzerine koyayım. Hepsini birden koyup arkasında üzerine kapak örteceğiz. Hiç alt üst çevirmeden buharda pişecek. Parça parça tereyağım var, 100 gram kadar. Tereyağını böyle üzerine yerleştiriyorum. Tereyağımı da koyayım. Çok lezzetli olur böyle. Ağır olmaz. Yarım çay bardağı suyum var. Domates suyunu bırakana kadar bunu idare etsin diye döküyorum ben bunu. Aslında domates sulanır. Tuzunu da verelim. Tuz isteğe bağlı tuz. Ne kadar isterseniz tuz o kadar koyun. Şimdi ben bunu argaza koyacağım. Üzerine kapak örteceğim. Gördüğünüz gibi argazda alttan alttan ağır ateşte kaynıyor. Suyunu çekecek. Suyunu çektikten sonra çevireceğiz. Gördüğünüz gibi balığım pişti. Şimdi çevireceğim kapakla beraber. Balığım pişti. Şimdi soğan üzerine biraz tuz, piyazlık soğan doğradım. Bunlar, ismini unuttum. Sumak. <laughs> Biraz nar ekşisi. Balığın yanında güzel olur. Balığım böyle. Afiyet olsun.